Selamlar, selamlar herkese. Biz bir yola çıktık. Tamamen aklımızdan sildiğimiz Antalya dosyası depremin gündeme tekrar gelmesiyle beraber canımızın içini tabii ki burada en çok düşünerek. Nerede canımızın içi? Canımızın içini gösteriniz. Çizgi film izleyelim. İstanbul'dan Antalya'ya yerleşme kararı aldık. Yıllardır gündemimizde olan bir konuydu. Antalya'ya yıllardır tatile gideriz. Oradaki sevdiklerimiz, candaşlarımız olmasına rağmen bir türlü taşınmakla alakalı bir aksiyon almak istememiştik. Yani hiç bir adım atmamıştık. Ve son dönemde de artık biz herhalde İstanbullu olduk. İstanbul'da öleceğiz gibi bir havaya bürünüp Antalya defterini kapatmıştık. Yurt dışı defteri bizim için hep bir yandan açık. Fakat malum deprem olduktan sonra empati kurdukça insan mümkün olduğunca ailesini, evladını her şeyden önce, öyle değil mi? Korumak istiyor. Bu noktada da kıymetli eşim güvenli olan şehirlerden birine taşınalım dedi. Güvenli olan şehirlere baktığımızda faylara en uzak. Bizim gündemimizde parçalı bulutlu gelen giden Antalya'nın da olması, iki gün içerisinde İstanbul'daki evimizi kiraya vermeye ve Antalya'da ona denk bir evde kiraya çıkmaya. Radikal bir karar, çok kolay değil tabii. Alışık olduğun, bildiğin yollarını, suyunu, suyunu, trafiğini özümsediğin bir şehri bırakıp sil baştan yeni bir yere gitmek. Ama çok keyifli olacağını düşünüyorum ben kendi adıma. Eşim biraz daha tabii o biz evlendiğimizde beş yıldır beni hanım köylü yaptığı için doğduğu büyüdüğü mahallede yaşıyordum ben. Ben biraz vatansızım. Çok önemli değil nerede yaşadığım. Öyle denk geldi ve şikayetçi de değildik. Evimizde kendi istediğimiz gibi tasarlamıştık. Her şeyle yaşanılabilir, sadece küçük bir evdi. Evladımız geldikten sonra artık iyice küçük gelmeye başladı ve onun çocuk odasıyla beraber ekstradan rafa kaldırmamız gereken eşyaları bir yere kaldıramaz olduk. İstanbul'un karma karışık semtlerinden birinde oturduğumuz için park sorunundan popülasyonun yoğunluğuna, sese, uğultuya, hava kirliliğine, trafiğe, her şeye artık bir sünger çekip Türkiye'nin Kaliforniya'sına taşınmak, her yerin palmiye olduğu, her yerden denize on on beş dakikada gidebildiğin, kışın bile tişörtle gezebildiğin bir yere taşın. Bu da böyle Antalya Belediyesi sanki bana para vermiş gibi. Bu reklam değil bu arada.
Aynen.
Şimdi birazdan Bucak yolundan Antalya'ya inerken atamın dağa kazınmış bir sözü vardı hayvanat bahçesinin orada. Şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir diye. Atamın her konuda doğru söylediği gibi bence bu konuda da doğru söylüyor ve tebdili mekanda ferahlık vardır. Mutlu olacağız. Hayatımızın geri kalanı bizim için çok daha yaşam kalitesi, refah seviyesi yüksek bir yerde. Sağlığımıza da iyi gelecek, mental olarak da iyi olacağız. Çocuğumuz daha sağlıklı yetişecek, daha fabrika ayarlarına yakın bir ortamda yetişecek. Çok da böyle demeç verir gibi oldum ama <laughs> öyle değil mi? Bir şeyler söylesene karım, niye dinleyici gibi? Ben eşimi kandırmaya çalıştım yıllarca.
Benim lafımda e, büyük konuşmayın, büyük Konuşunca yapıyorsun yani.
Bir daha söyle, yüksek sesle duyayım.
Büyük konuşmayın diyorum. Gitmem dedim, yaşamam dedim İstanbul dışında ama e, maalesef.
Ben gitmem dedi. Evet. Ben gitmem dedi. Ama çok da kesin de değildin yani. Hadi gidiyoruz, şundan dolayı gidiyoruz deseydim de ikna olabilirdim.
Yani büyük bir sebep gerekiyordu. O da işte deprem, İstanbul'daki deprem korkusu.
İşte bu büyük bir sebep.
Yoksa ailem yakın biliyorsun. Ailemden dolayı çok e, yani içim orada rahattı ama burada işte yalnız kalacağız biraz.
Biz, evet. Ya ama hayatın gerçekleriyle yüzleşmek bence en sağlıklı olan. Evet, ailenin desteği çok kıymetliydi bize bu zamana kadar. Koş dediğimizde on dakikada gelecek yakınlıktalardı. Çok yardımlarını, desteklerini gördük, Allah var. Ama şu anki pozisyonda bizim böyle bir reforma ihtiyacımız var. Bu arada radarı görüyor musun? Bizim kaç? yüz. Girmedi.
En azından bir yeşillik, orman, deniz, güneş.
Evet, doğa ya. Yani evet be ya o.
Melina için e, zaten artık kendimizden geçtik. Önce Melina diyoruz, sonra kendimiz.
Evet, öyle oluyor.
Çocuk park istiyor, bahçe istiyor.
İstanbul depremini biz bir şekilde evet kendi içimizde kompanse ederdik çok büyük ihtimalle ama gördüğümüz görüntüler, Allah kimsenin başına vermesin, şeyler yaşandı yani facia yaşandı, felaketti.
Koşmak istiyor.
İnsan tabii ki ister istemez onu yaşamamak için elinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyor. Böyle konuşmak da kolay olabilir. İşin çok önemlidir ve oradadır sadece, taşınamazsın. Takip etmen gereken bir şeyler varsa İstanbul'a sırtını dönüp gitmek kolay değil, doğru, ama bilimin gerçeklerinin ışığında da resmiyette yirmi milyon, yirmi beş de hadi yuvarladım. yirmi beş milyon insanın bir depremi aynı şehirde yaşadığında herkesin ilk yapmaya çalışacağı şey elindeki tüm imkanları kullanarak şehri terk etmek olacak. Şehrin içinde durduğun her dakika hanene ölüm veya sefalet olarak yansıyacak. Bu bu arada çok böyle kötümser, felaket tellallığı değil. Biraz hayal gücü ve öngörüsü olan her insan İstanbul'un o kadar insanın, o kadar binanın ne hale geleceğini az çok tahmin edebilir. Bizi korkutan oydu. Bizim için de çok bağlayıcı bir şey yoktu. Evet, ailelerimiz, sevdiklerimiz, arkadaşlarımız, tüm sosyal çevremiz, çok kıymetli insanlar, kıymetli ortamlar var. Ama bir tane hayatımız var. Başka can yok. Başka bir alternatif yok. Biraz da seküler davranırsan ne yaptın yaptın. Biz artık eşimin de söylediği gibi önce çocuğumuza, sonra kendimize odaklı yaşıyoruz. Herkes gibi. Ve onun menfaati şu noktada bizi bu yola çıkardı. Biz şimdi Antalya'ya doğru gidiyoruz. Kendimize uygun eve bakacağız. Oradaki canlarla, akrabalarla. Birkaç gün orada geçireceğiz. Akabinde İstanbul'a, evimize geri döneriz. Evimizi tuttuğumuzda, adını koyduğumuzda artık orada toparlanmaya başlarız. İstanbul'daki ziyaretlerimizi gerçekleştirir. Taşınma işimizi hallederiz ve İstanbul'daki evimizde bugün yarın, önümüzdeki ay neyse kiraya veririz diye düşünerek bir plan yaptık kıymetli eşimle, can yoldaşımla, öyle değil mi?
Öyle. Ya gideceğiz.
Yarın ve diğer günlerde yapacağız.
İdealimizdeki ev umarım, evet inşallah gönlümüze göre olur.
İnşallah gönlümüze göre olur.
İdealimizdeki ev evladımızın kaotik şehrin içinde değil de yeşilin, belki mavinin içerisinde, sitenin, hatta güvenlikli bir sitenin içinde bisiklete binebildiği, havuzuna girebildiği, havuz opsiyon çok şart değil. Olursa hoş olur. Ama bahçe, yeşillik, ferahlık, bunlar bizim için şu anda ihtiyacımız olan şeyler. Kendimizi bu yaptığımız radikal harekete ikna etmemizi, kısa vadede alışmamızı sağlayacak en önemli bence unsurlar bunlar. Öyle değil mi?
Öyle. Sen ne dersen <laughs> gibi oldum.
Ne kadar bu videoyu izleyenler çok ataerkil mi ya bu aileye bak ya, adam konuşuyor, kadın onaylıyor da.
Ya sabah altıda kalkınca bir de arada çocuk bakımı yaptığım için arkada biraz sıkıntılı bir
Evet, üç saatlik uykuyla çıktık. Ben de biraz uykusuzum ama alışkınım uykusuz. Evlat sağ olsun biraz evet hırpaladı.
fazla hareket.
Normalde biz çoktan varmış olurduk ama yarım saatte bir yemek, ık mık, uyku, alt değiştirme bir şeyler bizi e, sürekli mola vermeye itti. Çok da hızlı da gitmiyoruz bu arada. yüz, yüz on, yüz yirmi hız limitlerine uyuyoruz. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Bunu böyle vlog haline getirebiliriz belki de. Telefonda ses tabii ne kadar kaliteli çıkar ondan çok emin değilim ama bakacağız. Herkese selamlar. Burası Melih'in odası. Melih'in odası bu arada ne manzaralı? Site manzaralı ve havuz manzaralı kısmi. Böyle rafları,
Yani büyük Yani
klima bağlantısı.
ya WhatsApp'tan gördüm ama
Burası yatak odası ve gayet iyi bizce. Hatta bir dolabı da var gömme. Yine bir klima bağlantısı. Karşı taraf banyomuz. Sero burayı pek sevmedi. Temizlendikten sonra da sevmezse elden geçireceğiz. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekebilir. Şunlar muhtemelen değişir. Burası komple değişir. Evet, çok kötü olmuş. Güzel bir şey takarız buraya. Ama bunun böyle müzikli, e, fıskiyeli mıskiyeli olması hoş. Buraya makinelerimiz gelecek. Yerleri gayet iyi bence. Evin her yerinde böyle gömme spotlar var.
Yeni kapı girişinden sonra hemen Yeni karşısında.
O da hoş bir nüans.
Ee, ama her zaman kapalı olan bir yer.
Ve asıl meseleye geldik.
Daha hiç tanışamadık kendileriyle.
Bu duvar kağıtları sökülecek.
Ee, onu söylemek için aradım. Hani bir durum varsa ben de bileyim. Ee, ona göre açıklama alalım diye yani en azından çünkü o bölge çalıştığı için.
Mutfakta böyle aslında Amerikan ama e, yarı Amerikan
Ee, yarın öbür gün muhakkak tanışırız bakarlarsa.
bir e, şey var.
Ama ben her gittiğimde kapalı.
Ayrı bir durum var.
Yani.
Böyle çok geniş bir penceremiz var. Müthiş bir manzarası olduğunu düşünüyorum. Dağ manzarasına bakar mısın ya? Bizimkiler de burada. Çünkü balkon görmemiş bir aileyiz. Herhalde <laughs> baharda balkonda yaşarız.
Yazın şimdi.
Yazın yaşayamayız, evet. Şu taraf deniz işte. Çok yakın değil tabii. Sitemiz de böyle. Burası güvenlik. Oradan kapalı otopark girişi var. Şunun altı kapalı otopark. Böyle sessiz, sakin, nezih, keyifli bir mahalle. Eli şimdiden mutlu.
Vurmalı.
Evimizi tuttuk nihayet.
Kaç günde? Dört gün mü oldu?
Ee, dört gün oldu sanırım. Kıymetli kıy- kıymetli abimin büyük destekleri var bu hususta.
<laughs> Deniz abi.
Ve e, güzel, istediğimiz gibi site içerisinde güvenlikli, her şeyden önce iyi rakı içilebilecek, önü açık ve dağ manzaralı güzel bir ev yakaladık. İyi de bir fiyata yakaladık. Onu tabii ki söylemeyeceğim. Ee, ama böyle havuzun havuzu var. Her şeyi iyi. Her şeyden önemlisi bir evin balkonunda rakı içilebilmeli. Ve burası öyle bir yer.
Selam.
Of. Çok yorulduk. Çok çok ev aradık.
Umudumuzu kestik.
Çok kişiyle konuştuk ve İstanbul'dan Antalya'ya yerleşmeme kararı <laughs> almak üzereydik ki iki gün önce gördüğümüz, içimize sindirmeye çalıştığımız bir ev hem fiyat faydada hem de aslında genel toplamda en mantıklı ev olarak karşımıza çıktık.
yirmi bir Şubat.
Zaten başka alternatifimiz de yoktu. Günden güne fiyatlar artarken, talep artarken o evi kaçırmayalım dedik. Gittik Konyaaltı'nda, Hurma'da güzel site içerisinde videolarını ekleyeceğim. Yüzme havuzu olan, kızımızın yüzebileceği, içerisinde bisikletiyle gezebileceği güvenlikli bir sitede güzel bir ev tuttuk. İçerisinde eşimin titizliğinden, hassaslığından beğenmediği bir iki bir şeyler var. Şimdi burada İstanbul'a dönmeden önce onları hallederiz diye tahmin ediyoruz. İşte değişmesi gereken, evet, değişmesi gereken bir banyonun duşakabini ve içerideki dolabı da değişiyor muyuz?
Tadilat yaptıracağız. Banyo. Dolabı. Evet.
O güzel para girdi. İki adam.
Ikea'ya bakacağız.
Duvar kağıdı değişecek.
First yapılacak.
Duvar kağıdı e, çok kötü.
Zaten badana. Tamam, ondan sonra başka bir şey pek yok gibi bir şey.
Şey. Her yeri badana yapıyoruz değil mi? Her yere badana yaparız.
Yaparız ya, leş gibi olmasın.
Evet, biraz işimiz varmış. E, duşakabin böyle çok güzel şeyli, müzikli falanlar var ya, böyle her yerinden su fışkırtan, üstünden altından.
Jacuzzi.
Ben jacuzzi'li mi?
Jacuzzi mi deniyor? Yok, ona jacuzzi denmiyor.
O onunla ne müzikler. Ben sürekli yıkanırım.
Zaten Antalya'da ihtiyacım var <laughs> sıcaktan.
Aa, öyle bir şey var evet. Kendi evimizde bir klimamız var. Onu söküp getireceğiz. O klima artı iki klimaya daha ihtiyacımız olacak. Burada iki klima daha almamız gerekiyor. O klimaları da koyduğumuzda üç odayı soğutmuş olacağız. Güzel bir yatak odamız var. Geniş. Şu anki yatak odamızdan, kendi evimizden çok geniş. Bugün e, bir yıllık sözleşmeyi imzaladık. Bedeli söylemeyeyim ama rayicin çok altına tuttuk. Bir de bir yıllık peşin ödedik tabii. Onun da büyük avantajı var. Umarım bizim adımıza her şey çok güzel olur. Denize çok yakın evimiz. Yani İstanbul e, standardında yakın.
Aynen, orası çok önemli.
Antalyalı birine göre çok yakın değildir. Arabayla beş dakika İstanbullu biri için e, yakından da yakın. Markete gittiğin.
Ya Konyaaltı yani zaten.
Yani Konya altındayız ve zaten sahile çok yakın. Sezonda tüm dostlarımız, yakınlarımız eminiz ki bizi bol bol ziyarete gelir ve bizi boş bırakmazlar.
Ziyaret.
Gelsinler de. Özlediğimiz herkes gelsin. Yaşadığımız yer tatil köyü gibi bir yer olacak. Müthiş sessiz, huzurlu, tam aradığımız şey. Kocaman bir penceremiz var. Onların da görsellerini eklemeye çalışırız. Yani perde bile kullanmasın olur. Abartıyor muyum?
Yok, doğru.
Yani kullanırız tabii ki de. Adamı bu arada rustiklerimizi takabilir miyiz dedim. Ne yapıyorsan yap dedi.
İyi bari.
Ama işte biz kendi evimizde rustikleri söktüğümüzde neyse onları konuşuruz. Vaziyet böyle şimdilik. Her şey iyi gidiyor ama tabii e, o karar verdiğimizdeki, gerçi çok coşkuyla da vermedik o kararı. Biraz tabii zaruri de bir durum var. Melimizden dolayı. Kızımızdan. Ama iyi olacak ya. Enerjimiz yüksek, umudumuz yüksek, keyifli olacak.
Güzel olacak, güzel. Sağlık olsun.
Sen ne düşünüyorsun hayatım?
Yani ben de evin zaten konumunu çok beğendik. İstanbul'dan koptuğunu anlıyorsun. Dağ manzarası olsun. Denize yakınlığı olsun. Dışarıda palm, palmiyeler olsun. Sokağın genişliği. İstanbul'da beton içinde yaşıyorduk zaten. E Marmara depremi vesaire de korkutuyorlar. İşte profesörler. İnşallah olmaz tabii orada da. Oradan biraz kaçıyoruz ama bir tatil havası var burada Şubat'tan itibaren.
Sürekli deprem oluyor ama.
Şu an kısa kollusun yani.
Ya ben şu anda böyle tişörtle geziyorum.
Ben şu an ter içindeyim.
Yani ben tişörtle geziyorum ve hiç üşümedim bugün.
Evet, burada kış yok gibi bir şey.
yirmi derece falandır muhtemelen.
İnşallah güzel olacak. Kırmadan.
Her şey çok güzel olacak. Elimizden geldiğince de ee, devam edeceğiz buna.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Evet kıymetli abilerim.
Çektin mi?
Bugün Şubat'ın kaçı? yirmi iki yirmi üç falandır. Yanıyorum.
Şubat ayının dördüncü perşembesi.
Dördüncü perşembesi. Nasıl hesaplıyorsun onu öyle?
Hı hı. yirmi üçü dördüdür ya, beşinci olsa kurtarmaz, yeni aya geçer.
Ha, yirmi sekizden diyorsun.
Genelde yirmi sekiz çeker Şubat ayımız.
Dördüncü perşembe hesaplayan adam ben.
Ben bilmiyordum mesela. Şubat'ın dördüncü perşembesi olduğunu bilsem ben mesela
Ben bir daha gelmezdim.
Başından söylerdim ben onu.
ben gelmezdim bugün. Ben çünkü Şubat'ın dördüncü perşembeleri benim için özeldir.
Evet.
Evet karım, anlat bakalım duygu ve düşüncelerini.
Vallahi şu an mutluyum, İstanbul'a gidiyoruz. <laughs> Gerçi bir nevi şeyim de yani İstanbul'dan gideceğiz, evet, sevdiklerimizi göreceğiz. Bir haftadır Antalya'dayız. Hatta bir haftayı geçti.
Biraz öne yaklaş da sesini duyalım. Konuş biraz ya. Biraz konuş.
Bir hafta Antalya'daydık. İki günde Isparta'da kaldık. Melina da şarkı söylüyor. Bak Meli. İşte buradayım. Şimdi İstanbul'a, Antalya'da ev tuttuk biliyorsun.
Süreci anlatır mısın biraz?
Antalya, evet. İstanbul'daki depremden kaçarken, yani kaçıyoruz güya. Allah tabii ki de e, öyle bir şey yaşatmasın inşallah. Şimdi eve dönüyoruz. Antalya'ya yerleşmek için eşyalarımızı toplayacağız. Her şey iki üç hafta içinde oldu.
Ne zaman karar verdik?
Hatta iki hafta falan oldu.
Deprem altı Şubat'ta oldu.
Ta oldu. Aynen öyle maalesef.
Biz bu kararı max e,
Yani on dört on dört Şubat'ta öyle arası verdik herhalde.
on Şubat'ta falan vermişiz.
Bir bakalım dedik. Gittik arabayla Antalya'ya. Orada akrabalar var.
Bir bakalım demedik şimdi yani.
Ev bakacağız hani.
Tutmaya gittik. Sen
Tutmaya gittik doğru da hani böyle arabamıza eşya bir şey koymadık yani hani.
e, taşınmaya gitmedik canım.
Aynen. Ama üç kaç dördüncü gün mü bulduk? Dördüncü gün, üçüncü gün bulduğumuz iki evden birini seçip bir yıllık sözleşmeyi yaptık.
Baby, baby.
Bir yıllık bir ev kiraladık Antalya'da, Konyaaltı'nda, Hurma'da. Onun videoları da var zaten, çektik parçalı bulutlu.
Aynen.
Evimiz çok güzel, sitemiz güzel, yaşayacağımız muhit güzel, Antalya güzel. Bazı beşeri çekincelerimiz var ama e, onları da aşarız, çok problem olmaz. E, depremden kaçmak mı? Belki biraz ama asıl amacımız İstanbul'dan kaçmak. Hep gündeme gelirdi ama bu kez deprem bunu tetikledi. Çok güçlü bir sebep bu arada yani.
Aynen öyle.
İnsan gerçekten her şeyden önce kendi canından önce çocuğunun canını düşünüyormuş. Yaşanılanlar, ülkemizdeki bu yaşanan felakette şahit olduğumuz acılar, herkesin kendini yerine koyduğu acılar olduğu için birileri elinden bir şey geliyorsa eminim yapıyordur. Çalışanlara, bir düzeni olana, köklerini salmış olana söyleyecek hiçbir şey yok. Ama İstanbul'u çok kötü günler bekliyor. Ne yazık ki bilim yalan söylemez. O yüzden biz de başımızı ellerimizin arasına aldık. Bu konuyu ciddi ciddi masaya yatırdık. Aslında masaya falan yatırmadık. Karımdan güvenli bir yere gitme teklifi geldi. Bunu daha önce de zaten söylemiştik. Ve o güvenli yer bizim bildiğimiz, yakınlarımızın olduğu tek yer olan ve yaşayabileceğimizi düşündüğümüz tek yer olan Antalya'ydı.
Bebek uyudu, evet.
Ölümden kaçamazsın ama
Yani imkanlarımızı
yaşam kalitemizi arttırabiliyoruz. Şu anki projeksiyonda istediğimiz o ferahlığa kavuşabiliyoruz ve benim biliyorsun iki bin yirmi iki yılında koyduğum hedef neydi?
aynen.
iki bin yirmi üçte bu evden taşınıyoruz demiştim. Gördüğünüz üzere
Bu da gerçekleşiyor.
bir şeyi hedefleyip gerçekten düşünür ve konuşursan o enerjiyi saldığında e, yanıt buluyor bir şekilde. Önemli olan enerjini,
Yani atacaksın da işte yine İstanbul'da taşınırız gibi geliyordu ama Antalya oldu.
odağını oraya vermek. Benim için de öyleydi zaten. Antalya'ya taşınmak değildi.
Yani
Bunu, bunu söylerken hedefim Antalya'ya gideceğiz değildi.
değil de aynı çünkü.
Yurt dışı e, olacak. Göreceksin, bu videodan da sağlamasını yapacaksın. Bu videonun tarihini yirmi yedi Şubat mı?
Evet.
Seni beşinci ayda görüşeceğiz. Benim bir tanecik kızım kim?
Bence de sensin.
Sensin.
Bence de sensin.
Benim de benim.
Evet sensin. Şöyle Afyon'da güzel bir tatlı kahve yapmayacak mıyız? Ritüelimiz bizim.
Vallahi bilmiyorum. Bir an önce gitsek çünkü yolumuz çok uzun, Isparta'dan gidiyoruz.
Akşam sekizde falan orada olacağız daha. Evet, yolumuz biraz var.
Mavi.
Ama bir kahveye ihtiyacımız olur. Bir de Starbucks uzun süre olmayacak yolumuzun üstünde.
De yok.
Ve bence tatlıya hayır demezsin sen ya.
Yok öyle. Yani hayır demem de bilmiyorum şu an canım ister.
Peki. Sen buradaki karamellini de içmedin.
Ne?
Karamelliyi de içmedin.
Kahve mi?
Evet.
İçeriz ya, daha yol uzun.
<clears throat> Biraz duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Yaşadıklarımızı, evet, geçtiğimiz on günü özetledin ama bu e, silinmeyecek bir kayıt olacağı için.
Yani duygu ve düşüncelerim şu an şey yani garip, hani gideceğiz.
Zeroşka.
Daha şu an evime tekrar geri dönüp orayı topla, toplamam e, farklı bir duygu olacak. Yani şu an böyle şeyim, üzgünüm yani biraz açıkçası.
Elbette buruk olacak için canım onu e, ama yani
Buruğum ama e, ağlaya ağlaya gideceğiz gibi.
karım biraz biraz senin için kolay değil, evet, onun farkındayım çünkü.
Bayağı bir zor. O yüzden böyle şeyim yani.
Biraz ağlayacaksın yani, onu fark.
Hani böyle normalde o Antalya'da yaşayacağız işte, sitede havuzlu site tuttuk. Sürekli tatil işte Kaş'tır bilmem nedir, Side'dir. Gezelim eğlenelim olur.
O ona aa, yok seversin de ona, ona
Severim ama ama ailemden ve işte otuz senedir yaşadığım yerden çıkıyoruz yani otuz dolduğundan beri.
o, o düşünceye erişmen için birazcık zamanın var. O biraz böyle baharda yazda gelecek.
Tabii bir gelecek inşallah.
Çünkü sen şu anda o içindeki buruklukla hep annen kardeşin yanındaydı karım.
Haziran'da
Biz evlendiğimizden beri çok yakın mesafeler. Hep iç içeydin. Aynı mahallede başka bir evde yaşıyordun falan. Bu detay benim için çok önemli bir detay değil. Ben nerede yaşadığım önemli değil biliyorsun. Şurada da yaşarım, şurada da yaşarım.
ama tabii ki betonarme de işte etrafı dar, sokaklar, araba, park her yer. Ne bileyim hiç park yok çocuğumuza, bir şey yok. Yeşillik yok. O yüzden o açıdan seviniyorum. Zaten her şey bunun için karar veriyoruz ya. O yüzden
Evet, her şey bunun için. Bir de aa, öptün mü sen beni?
evet ama oraya gelmemesi gerekiyor.
Ha? Bana biraz yalakalık yapıyorsun.
Meli, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Polis geliyor. Bak polis geliyor oradan. Polis. Bak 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 bak.
Meline bir şey soracağım. Bu ne?
Bunun için yapıyoruz. Bu da bizim için böyle yapıyor. Uykusu geldi şu an yatağa yattı.
Meline bu ne?
Bak.
Meline yattı mı?
Evet.
Tamam, uyur artık o. <laughs> Öfkeyle yatınca uyuyor.
Sinirlenmiş. İkisini atıp dışarıya siniri.
Yani Allah herkesin yardımcısı olsun ne diyeyim. İstanbul'da yaşayanların özellikle sürekli profesörler aynı şeyi söylüyor.
Bu aslında psikolojik de bir taarruz. Yani çok büyük bir yıkım oldu. O yıkım bir anda gündem, gündemden gitmedi. Gündemden gitti demek doğru olmaz da bir anda Büyük İstanbul depremine dönüyor. Çünkü ülkenin yarısını ilgilendiren e, bir bölge. Ülkenin çeyreği orada yaşıyor. Ekonominin yarısından fazlasını yüklenen yer orası. Ee, oradan uzaklaşmak gerçekten kolay değil. Bataklık gibi bir yer yani. Elle tutulur hiçbir şey yok. Ben hep söylerim. İstanbul'da yaşıyorum diye bilmen için Boğaz'da yaşaman lazım.
Aynen öyle.
Ya da Boğaz'a sabahları koşuya çıkabilecek mesafede olman lazım. Yalıda yaşamak zorunda değilsin ama Antalya'da ferah, manzaralı, işte güvenlikli, havuzlu vesaire kapalı otoparklı sitede
Çok güzel şey yani.
ya bir kere teneffüs ettiğin havadaki oksijen oranı bile çok daha fazla.
Yaşantı. Oksijen bile fark ediyor.
Sabah kalktığındaki o his, o öfori, çocuğumuzun yetişeceği kalite, birazcık Rusça muhtemelen Rusça'ya maruz kalabilir ama onu da artık kabullendik yani.
Sıcak mı? Sıcak. Basma o zaman. Yat hadi oraya.
Önemli bir karar, radikal bir karar
Umarım şey pişman olmayız. Yani olmayız büyük ihtimalle.
ama
İstanbul'dan zaten
pişman olmayız. üç beş aylık bir staj döneminden sonra Amerika'ya gidiyoruz. Hazır mısınız?
İnşallah dedim.
Meline parmak. Parmak. Brrrr. Cibili cop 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 cop.
Şu an sinirli.
Evet, Afyon'a geldik. McDonald's'ta bir şeyler yiyebiliriz. Burger King var. McDonald's.
Melina uyusa iyi olur ya. Videoyu kapat da Melina'nın uyuması lazım bence.
McDonald's ister misiniz?
Lavaboya girmek isterim.
Şimdi o, ee, o zaman Starbucks. Ciao. Efendim? Ee, paket alalım ya. Burada yesek de belki karar değiştiririz. Birileri ödeme yapıyor. Kese kağıdı ideal. Hayır hayır, standart olsun. Sadri.